Evet, A Class TV izleyicileri, farklı sektörlerden derlediğimiz konu ve konuklar ile her zaman sizlerle birlikteyiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yaklaşık 71 yıllık müessese burası. 1938 yılında Malatya'da kuruldu. Ondan evvel kökenimiz şu anda Bingöl'e bağlı Kığ. Kığ bir ilçe. Soyadı kanunu çıkarınca dedem de Kığ'dan geldiğinden dolayı soyadını Kığılı olarak alıyor ve Malatya'da 1938 yılında kurulan bir tekstil, kumaş mağazası açıyorlar. 1938 yılında faaliyete başlıyorlar. Bu iş yaklaşık 10-12 yıl Malatya'da devam ediyor. Daha sonra işlerini genişletiyorlar. İstanbul'a şube açıyorlar. İstanbul'da Aşır Efendi Caddesi'nde, tekrar kumaş işinde, Sultanhamam'da işi büyütüyorlar. İstanbul Erkek Lisesi'nde okurken babam bir rahatsızlık geçiriyor. Rahatsızlık geçirdiği sırada mağazada, Sultanhamam'daki mağazaya da bakma görevi 17 yaşındayken bana veriliyor. Ben sabahları dükkanı saat 7'de açıyordum. Akşam saat 7'de de kapatıyordum. Okulum da İstanbul Lisesi, yani şu anda Cağaloğlu'ndaki okul. Her sabah dükkanı açar okula giderdim. Okul bitiminde de gelirdim. İşte hesabı kitabı alırdım. Dükkanı kapatırdım. Ertesi sabah tekrar dükkanı açardım. 1965 yılında artık fiilen çalışmaya başladım. İlk beyaz mavi kremle gömlek işine başladım. Markasını da Kığılı olarak koymaya başladım. Soyadımı çok zor telaffuz edilen K ile İ'nin, İ'den sonra yumuşak K, yumuşak K'den sonra I'nın geldiği ama Türkiye'de bir gerçek bir şey var ki böyle de bir ilçe var. Buranın da bir insanı var. O günlerin hepsi zor günlerdi. Bunların hepsini geçtik. Gömlek üretimine başladım, muvaffak oldum. Gömlek üretimi beni heyecanlandırdı. Her sattığım kumaşla beraber içinin gömleğini vermeye başladım. Tuttu. Gömlekten sonra başladım pantolon üretimine. Ufak bir atölye kurdum. 10 kişinin çalıştığı ve pantolon üretimi. Pantolonda muvaffak olmaya başladık. Derken ceket üretimine başladık. 1980 yılında da bir şu anda Yeni Bosna'da devam etmekte olan konfeksiyon fabrikamı kurmaya başladım. Yurt dışından ithal makineleri getirmeye başladım. Eğitmen getirdim. Almanlar bu işin hazır giyim konfeksiyonda en büyük ustası. 2 yıl boyunca Alman eğitmenler benim bant sistemlerini kurdular. Sistemi doğru yapmaya başladılar. 15 yıl boyunca dünyanın çok çeşitli markalarını Hizmet vermeye başladı. Fason üretim yapmaya başladık. Erkek takım elbisesi.
Kığılı kapasitelerinin oldukça geniş olduğunu, bu bağlamda müşterilerin erkek giyimine dair her şeyi burada bulabileceklerini dile getirdi.
Şimdi bugün geldiğimiz noktada işi artık fabrikasyon üretimi öğrendik. Benim fabrikam yalnız takım elbise dikiyor. Her sabahleyin saat 8'de başlıyor. Akşam saat 6'da mesai bitiyor. Her gün 300 ile 350 arasında takım elbise son finisajı yapılmış olarak çıkıyor. Çok ciddi bir kapasitemiz var şu anda. Bu kapasiteyi her geçen gün yeni mağazalar açaraktan büyütüyoruz. 200 binin üzerinde takım elbise satıyoruz biz. Erkek takım elbisesi. 100 bine yakın tek ceket satıyoruz. Yaklaşık 750-800 bin adet pantolon satıyoruz. Her ay 100 bin gömlek, ortalama yılda 1 milyon 200 bin adet gömlek satıyoruz. Aşağı yukarı 300 bin adet yılda çorap satıyorum. Kravat satıyoruz, kemer satıyoruz, kravat iğnesi satıyoruz. Her şeyi satıyoruz. Bütün erkek ürünlerini.
Türkiye'nin ulusal arenada itibarının çok iyi yerlerde olduğunu dile getiren Kığılı, Türkiye'nin geleceğinden umutlu olduğunu söyledi.
Avrupalı bugün kimse zannetmesin bana mal satmak için canını veriyor. Her şeyini veriyor ve günlerce de bekliyor kapıda. O günlerin uğruna günleri onlar da şimdi bekliyorlar. Öyle kimse Türkiye'yi hafife almasın. Türkiye'yi hiç kimse hafife almasın.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Bizim geleceğimiz çok iyi noktalara varacak. Sabırla Allah nasip ederse çok daha iyi yerlere göreceksiniz 4-5 yıl sonra. Birçok şeyler daha iyi olacak. Çok merkezi bir noktadayız. Doğru bir noktadayız. Doğru, doğru bir coğrafi yerdeyiz. İnşallah siyasilerimiz kendi içindeki bu kavgaları bir an evvel bitirirler ve gelecek Türkiye'nin gelecek genç kuşağı inşallah yüzleri güler, daha doğru işler yapar ve bunun yapacak da bütün imkanlar yavaş yavaş geliyor.
Kığılı tekstilin yanı sıra spora da yakın duruyor. Bu nedenle Fenerium ürünlerinin idaresini kabul eden Kığılı konuyla ilgili açıklama yaptı.
Son genel kurulda, Mayıs sonunda yapılan Fenerbahçe'nin genel kurulunda Sayın Aziz Yıldırım yeniden bir liste yaptı. Bu listede de genel kuruldan bir gün evvel beni çağırdı. Dedi ki Fenerium gittikçe büyüdü fakat bu büyümeyle beraber benim yönetimimde ben dahil maalesef dedi tekstilden anlayan kimse yok. Bu işi de Fenerbahçe'nin içerisinde yetişmiş olarak seni görüyorum. Tekstilin içerisinden yetişmiş bir insansın. Onun için mutlaka ve mutlaka yeni yönetime gireceksin ve Feneriumların idaresi senin üzerinde olacak dedi. Hayır deme şansın yok dedi. Onun üzerine ben de peki dedim. Sayın Aziz Yıldırım Başkanım zaten yıllardan beri beraber olduğum arkadaşım, dostum.
Sonucunda Fenerbahçe deyince her şey akan sular duruyor tabii. Ben iyi bir Fenerbahçeliyim. Kulübüme yalnız Fenerbahçe'ye değil, Türk futboluna yıllarca da ayrıyeten Futbol Federasyonu'nda Sayın Şenes Erzik'in zamanında da çok hizmetler yaptım. 7-8 yılda hizmet yapmış bir insanım. Onun için Türk futbolu deyince yapılan teklif karşısında hayır diyemezdim. Fenerbahçe'de tekrar göreve başladım. Şu anda Fenerbahçe'nin 41 tane bayi, 25 tane de kendisi olmak üzere toplam 65 tane Fenerium mağazasının tüm idaresi 1 Temmuz tarihinden itibaren benim üzerime verildi. Son 3 aylık bir çalışmanın içerisinde bir sürü işler yaptık. Bunların görünür taraflarını bir müddet sonra Fenerbahçeliler Feneriumları ziyaret ettiğinde başladı zaten. Yeni ürün çeşitlerimiz, yeni kalitemiz, doğru malımız, doğru fiyatımız. Nitekim bu sene yaptığımız yeni bir forma var. Antrasit rengi üzerine. Daha bir ayda 30 bin adet sattık. Müthiş bir rakam. Fenerbahçeli Fenerbahçe'sini seviyor. Fenerbahçe'sine aşık. Kapıda bekliyor. Ve lisanslı ürünü alıyor. Takımın da iyi neticeleriyle beraber Fenerium'u eğer Allah nasip ederse doğru bir şekilde götürebilirsek 3 yıl sonra halka açacağız. Buradan da ciddi Fenerbahçe Kulübü'ne bir gelir gelecek.
İbrahim Keskin yönetimindeki ekibimiz son olarak Kığılı markasının koleksiyonu hakkında yetkililerden bilgi aldı.
Burada bizim 2009-2010 kış sezonu için mağazalara göndermeyi amaçladığımız ürünlerimizden bir tanesini görüyoruz. Yaklaşık olarak bizim 15-16 değişik modelde ve kalıpta spor pantolon grubumuz vardır. Showroom'umuzun yine diğer bir bölümünde bu sene üreteceğimiz kaban ve mont modellerin bazıları bulunmaktadır. Bunlardan ben size örnek vereyim.
Evet.
Şimdi kış aylarında rahatlıkla giyebilecek bir şey.
Yani kış aylarında giyilebilecek.
Bakın mesela şu modelimiz bizim çift taraflı bir modeldir. Müşterimizin beklentileri ve ihtiyaçları doğrultusunda bu ürünü siyah tarafını siyah kombinle, iç tarafında kahverengi kombinle, yani bir montla iki tane alternatif üreterek kullanma şansları var.
Yani.
Şu anda da önümüzde bulunduğumuz bölüm Abdullah Kığılı koleksiyonumuzun, Abdullah Kığılı mağazalarımızın şu an için yaptığımız vitrin konseptidir. Buradaki bütün ürünlerin tamamı ithal ürünlerden oluşmaktadır. Şu anda bulunduğumuz koleksiyon bölümü de gömlek koleksiyon